Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte vlog çekeceğiz.
evet, şimdi Cevahir'den çıktık. Gidiyoruz.
Gidiyoruz.
<laughs> O şekil.
Ama nereye gidiyoruz bilmiyoruz. Sadece gidiyoruz.
Arkası Cevahir, şöyle görün. <laughs> Ay saçlarım.
Ne bakıyorsun? Bırak.
Şimdi arkadaşlar
<laughs>
öyle yürüye bir şey de yapmıyoruz ki, yapsak iyi olacak. Öyle yürüye yürüye gidiyoruz yani işte. Güneş çirkine vururmuş.
Kolum ağrıdı kız. Ay.
Arkadaşlar yorumlara şey neydi lan? Bir dakika. Şey. Bize bir tripod alır mısınız acaba?
Evet bu arada çok ihtiyacımız var.
Video çekmek için. Sizin için çekiyoruz yoksa bize ne yani?
Bak çünkü kolum ağrıyor gerçekten. Şu an mesela kolum ağrıdı yani.
Evet, hepsi iyiliğimiz için.
Sağlığımız için.
100 beğeniye de bir tripodlu video gelir alırsanız. <laughs>
Evet.
Diyor mu?
Şimdi arkadaşlar bir tane Osman Bey'de bir kafe var.
Ay.
Dubai çikolatası artı kahve veriyor. Şimdi ben de onun için yere aklına girmeye çalışacağım.
Nasıl yani?
Yani gidelim diye.
<laughs> Benim param yok yine. Ne zaman param oldu ki?
Yani o zaman gitmeyiz biz tamam.
Vallahi olsa giderdim.
Benim de 100 liram 80 liram falan var galiba.
Benim yok.
Neyse arkadaşlar sorun değil.
Ne?
Sorun değil dedim.
Ha. Yani ne yapayım ben sanki yani ne yapayım yani? Ay, konuşamadım.
<laughs> Şu an biz şeydeyiz. Şişli'deyiz. Yürüyoruz.
Evet arkadaşlar, artık buradan bıktım, gitmek istiyorum ben buralardan. Her gün buraları görmekten bıktım yani.
Yani
Bu kadardı. Hadi eyvallah.
bir şey diyeceğim, benim karnım acıktı. Senin de acıktı mı?
Ne Yani olsa yerim ayı gibi.
Evet. O zaman biz bence bir şeyler aldırtalım.
Anne biz nereye gidiyoruz?
Gezeyim.
Arkadaşlar az önce Kovan Fırın'dı galiba. Orada öyle kadar güzel bir şey vardı ki böyle kruvasanın içinde krema, çilek böyle üstüne de çikolata sos döküyorlar.
Kruvasan içinde böyle.
İstedik ama alamadık.
Bize alın ya.
Evet arkadaşlar şu an kırtasiyeye geldik. Annem bir şey soracakmış. Onu bekliyoruz.
La bizi kim alır?
Şu an arkadaşlar gidiyoruz.
Arkadaşlar deliye benziyorum. Bu ne ya? Tövbe estağfurullah. Şu anda Arkadaşlar çok tehlikeli yerlere gidiyoruz.
You so crazy. Oh my god.
Tehlikenin ta kendisi. Niye buradan gittik Allah seni belanı.
Kaldırım yok ki, bu ne ya?
Ya biraz yayalara yol verin. Gel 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 gel. Arkadaşlar neden çıkıyorum ya? Bu nedir ya? Bu saçlar ne?
Kanka benim karnım acıktı. Kanka. Kanka.
Ne?
Uf, karnım acıkıyor benim sürekli ya. Doymuyorum.
Ay ben dün ne oldu biliyor musun? Allah benim belamı vermesin. Dün ben erken yattım. İlk defa uykum geldi. Onda yattım.
Hı.
Sonra gerizekalı ben yatmadan önce aklımda öyle bir yemek yemek vardı ki. Sonra çok uykum geldiği için uyudum.
Hı. Hı.
Maalesef. Sonra yemek yemek istediğim için uyandım. Sonra kalkar kalkmaz yemek yedim.
Sonra yemek yedin.
Ondan sonra uyuyamadım geri. İğrenç bir şey oldu.
Ya bazen ben de öyle oluyor.
Oha doymadın mı sen?
Mı sen oha yetmedi mi sana çüş patla çüş.
Oha yetmedi sana patladı. Öyle bir şey.
Yaktın öldürdün beni.
Arkadaşlar bakın biz tehlikenin ta kendisiyiz. Bize sataşana bize sataşarız.
Hı hı.
Ona göre. Hadi eyvallah.
Tehlike. Tehlike.
Hazır ol. Şimdi. Hey, bak, ben sana bak.
Arkadaşlar şu an Feriköy sokaklarındayız. Elim Feriköy sokaklarındayız dedim.
Spor kulübünde miyiz? Ha.
Ya bu neresinden anlıyor ben anlamadım.
Arkadaşlar şimdi
Gong aldık ve gongumuzla yürüyoruz.
evet başka koyacak yer bulamadık da maalesef.
Ay, çantam dolu. Nehirde çanta taşımıyor zaten.
Evet. Şimdi arkadaşlar Amfi'nin oraya gidiyoruz. Öyle.
O kadar. Şimdi
Aslında biraz sıkıcı bir vlog olacak ama bana ne, izleyin.
evet, umurumda değil. Şimdi biz oraya gidelim. Ondan sonra orada görüşürüz. Bye.
Lale ya küçük evler.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Gongumuzu yiyeceğiz. Başlıyoruz. Evet.
Duymuştu belki de önemsemedi.
Boş ver.
Dedim ben.
Ne arıyorsun? Ne kalem arıyorsun?
Evet işte.
Kalem nerede bulacak teyze ya?
Ödev şeyini daha yeni bulduk. Burada bulduk da.
Neyine?
O kızın kitabını.
He.
Ben de o boş boş oturmasınlar da yapsınlar dedim.
Hiç yemediğimiz bir şey.
Hiç de yok gibi.
Duymadınız mı?
Bence diğeri daha güzel ya. Bence bu daha güzel.
Vallahi
Hı. Ben diğerini pek sevmiyorum.
Dedim ben. Tükenmez var.
Ama bu bile soğuk tutmaz gerçekten mi? Sen niye onu giydin kızım?
Ne haber? ASMR mi yapıyorsunuz?
He, otur da duyun hadi.
Aa, bir işini görür.
Tabii canım ucu var.
Alayım mı? Çok bastırma buna, işini görür bu senin.
Uçta var mı acaba?
Var var.
Neyse bizim var.
Çok açma. Ucunu çok açma, tamam mı?
Al al burada yiyin ya, ne yiyorsunuz?
Bak aa.
Tıkır mı yiyorsunuz? Tıkır mı?
Ama o örtüyü alalım bence. Masada yapın gelin.
He?
Aa, bir tane daha var uçta.
Bu da değil mi şeyin ucu? He?
Ama muşamba.
Çok şey yapma ucunu. He. Muşam ben kızım bunu beyazlı bu.
Al. O kaçmış?
Bunlar kara yapıyor.
05 mi 07 mi?
Of, herkes çok konuşuyor ya.
Güzelmiş.
İyi, şey şunu al madem öyle al bunu.
Örtü de mi çare? Evet, muşambaymış.
Dursun burada burada.
Teyze bunu nereden buldun? Bak bu da güzel.
Dur dur. Şunu kaldır.
Evet, şunu kaldır.
Kaldırmayın ya, üstüne örtü serelim. He?
Yani
Kaldırma. Üstünü örtü mü sereceğiz? Öyle bunlar.
ince.
Arkadaşlar şu an yatıyoruz çünkü
Tamam ya. O zaman 40'a kadar sayıyorum.
çok sıkıcı ve çok sıkıldık.
Ya da 41 ya da 42. 42'de 42'de anlaştık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 32, 29, 39,
Bugün çok boş bir gün oldu. Ama atalım. Ama atacağız. Ay! Belim kıtladı. Evet arkadaşlar, böyle gidiyor aynı şu şekilde. Videoyu ne zaman bitiririz? Ben şimdi birazdan yemek yerken çekelim, sonra bitirelim. Tamam. Olur. Biraz konuşalım bari ya. Bir boş olmasın. Mesela ne konuşabiliriz? Arkadaşlar doğum günümüz yaklaşıyor. Hı. Bir hafta kaldı. Doğum günümüzde de vlog. <laughs> Bomboş şey. O tam boş olur. Ben pasta yapmak istiyorum. Seninki pazara denk geliyor. Benimki salı. Evet.
Bu arada bizim aramızda 1,5 gün varmış.
Evet. Bir işte.
2 gün değil.
Evet.
1,5.
Kimse 2 gün demedi ki zaten.
Tamam 2-3'e kadar saydım hatta.
Ben saklanmaya çalışıyorum.
Tamam.
Tamam hadi en baştan.
Sen sabah mı doğdun?
Akşam 7 gibi falan.
Ben sabah.
Burada da kimse yok. Esma. Gördüm.
Kanalımıza abone olup videoyu beğenin.
Allah kahretsin.
Aşağıdan.
Saklambaç oynuyorlar.
Aa!
Ben de yapacağım.
Yapmayın ya.
En son.
Ben şuraya.
Yapsana. En sorunu sırmadı abla.
Elini vererek.
Hayır sen tek başına atla.
Ay.
Yapma.
Ben bunu da yapayım.
Üstüme basacaksın diye korkuyorum. Aa!
Hadi oynayalım.
Aşırı yumuşak he.
<laughs> Yapma, ne yapıyorsun?
Dıkkıdı dıkkıdı. Dıkkıdı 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 dıkkıdı.
De dık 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 dık.
Tam çık üstümden, kapatıyorum hadi.
Dıkkıdı dıkkıdı.
Evet arkadaşlar, şimdi yemeğimizi yedik.
Teyzemin banyosu hoşlarına gitti bunların. Ama ben bir
Karnımızı doyurduk çok şükür. Şimdi de takılıyoruz.
Hadi bye.
Bye. Şimdi bu şu şeyi yapmaya çalışıyoruz da.
Arkadaşlar. Böyle yapsak olur bence. Olmadı.
Mal mısın? Bunun fişini buna niye takıyorsun?
Olmaz. Olmaz mı?
Salak.
Ay.
Bunu prize takmamız lazım. Mal mısın kızım sen? Zaten bu buna bağlı. Bunu prize takacağız.
Priz yok.
Priz nerede?
Var ya seni.
Ay kafanı düş. Dur ben bakacağım şimdi. Ay yok, bu bozuk. O boş ver ya.
Aha biri daha öldü.
Ya abi.
Lan gerizekalı çıktı.
30'dayım.
Bana bak, ben sinirleniyorum.
30'dayım.
Ben sinirleniyorum bana.
Ay kameram da boğulu mu anlamadım ki.
Biri geldi. Hayır sen yemiyorsun. Hayır.
Heh.
Onu ona taktım. Onu ona taktım.
Evet.
Onu ona takma, buna tak.
Sence hazine avcısı mı yeni yıl mı? Bu nereden açılıyor?
Düğmesi falan yok mu lan bunun?
Ben de ona bakıyorum.
Hayır.
Ay yok galiba.
Sen bunu iyi taktığına emin misin?
Ya olmuyorsa
Evet.
şu an birisini öldüreceğim gibi geliyor. Niye?
Biz niye böyle <laughs> uğraşıyoruz bu kadar, ben onu anlamadım.
Ya yok ya.
Bence de. Onu çıkar.
Ay.
Evet arkadaşlar, vlogumuz bugünlük bu kadardı. <clears throat> Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum.
Öpüyoruz. Bye bye.
Bye bye.